Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yöresel bir tarifle geldim. Maraş yöresine ait sömelek köfte tarifini hazırladım. Sizler için mutlaka denemenizi öneririm. Hem kolay hem ucuz hem de çok bereketli bir ana yemek olarak düşünebilirsiniz. Yoğurma kabımın içine bir su bardağı çiğ köftelik bulgur, yarım su bardağı irmiği aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir su bardağı kaynar su ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Daha sonra on beş dakika bu şekilde bekletiyorum üzerini kapatarak. Evet, bulgurlar güzelce kabardı, yumuşadı. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı kimyon ekledim. iki yemek kaşığı un. bir adet yumurta kırıyorum üzerine. iki yüz gram yağsız dana kıyma kullanıyorum. Hepsini güzelce yaklaşık beş dakika özleşene kadar yoğuruyorum. Evet, güzelce yoğurdum. Güzelce özleşti gördüğünüz gibi. Şimdi yanıma küçük bir kasede su aldım. Arada elimi ıslatıyorum. Serçe parmak uzunluğunda gösterdiğim şekilde şeklini veriyorum.
O kadar lezzetli oluyor ki inanın bu köfte boşuna meşhur olmamış. Bizim evde iki tane küçük çocuk var. Bu köfteye bayıldılar. Anneanne bunu artık her hafta istiyorum, mutlaka haftada bir defa bu yemekten istiyorum dediler. Yalnız onlar üzerinde yoğurt istemiyorlar. İki kız kardeş böyle üzerine limon sıkarak bayıla bayıla yediler. Mutlaka bir defa yaparsanız gerçekten her zaman yapacağınıza inanıyorum. Köfteleri hazırladım. Gösterdiğim şekilde bayağı bir bereketli oldu. Bir su bardağı bulgurla bu kadar çok köfte hazırlayacağız. Şimdi tencerenin yarısına kadar su ekledim. Kaynadı. Fokur fokur kaynaması lazım. Bir tatlı kaşığı tuz attım içine. Tuzlu suyun içine hazırlamış olduğum bu köfteleri dikkatli bir şekilde bırakıyorum. Hepsini birden atmıyorum çünkü bölünebilir. Böyle yavaş yavaş yirmi dakika pişirelim. İçinde et olduğu için güzelce pişsinler. Bir çay kaşığı da limon tuzu ekliyorum içine. yirmi dakika kaynatıyorum. Arada karıştırıyorum şöyle birbirine yapışmasın. Dikkatli bir şekilde karıştıralım. Evet, köfteler pişti, yirmi dakikadır kaynıyorlar. Bir su bardağı köftelerin suyundan alıyorum, ayırıyorum. Sosunu da kullanacağım. Köfteleri de içinden çıkarıyorum. Fazla suyunu çekmesin, yumuşamasın. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, iki yemek kaşığı tereyağını iyice ısıttım. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçasını aldım. Güzelce salçayı kavuruyorum. Evet, salçayı çok güzel kavuralım. Rengi güzel olsun.
Domatesin salçasının kokusu güzelce çıktı. İçine bir yemek kaşığı kuru reyhan ekledim. Aslında girmiyor ama biz çok seviyoruz. Bu şekilde daha lezzet veriyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da kuru nane ekledik. Reyhan isteğe bağlı ama nane mutlaka giriyor. Ayırmış olduğum bir su bardağı köftenin suyundan ekledim. Güzelce özleşene kadar kaynatacağım. Şöyle biraz karabiber ekledim. Tuz kullanmıyorum artık bu esnada. Çünkü suyunda tuz var. Köftenin içinde de tuz kullandık. Evet, köftelerimizi dikkatli bir şekilde bırakıyoruz içine. Çok fazla karıştırmadan şöyle tavayı sallayarak sosun her tarafına bulaşmasını sağlıyoruz. Şöyle bir iki dakikada kaynadıktan sonra bu şekilde ocağın altını kapattım. Şimdi sarımsaklı yoğurt hazırlıyorum. Buraya kadar da izliyorsanız, videom sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz de ben video paylaştığımda size bildirim gelir. Evet, şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu da bu şekilde ortasına bıraktıktan sonra şöyle bir taneyle de süslüyorum. Azıcık kıymayla çok bereketli, çok lezzetli bir akşam yemeği hazırladık. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzeti var. Benim tarifimle denemenizi öneririm. Daha ne olsun, afiyet şifa olsun diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.